Sarın dayı belune, yıktı belun evine, bu yaptığın iş mi? Yıktı belun evine, bu yaptığın iş mi? Bu yaptığın iş mi? Bu yaptığın iş mi? Gel gel sipelim, kaçalım bir yerlere. Son 5 dakika. Gelelim çimenine, kuzu yayılmış, gelelim çimenine, kuzu yayılmış. El ele tutuşalım, gel gel sipelim, kaçalım bir yerlere. El ele tutuşalım, gel gel sipelim, kaçalım bir yerlere. Şu horoncuları bir alkışlayalım efendim, oturanlar. Evet, gelin hanıma. Evet. Evet, yakışıklı damat bey, Hamza. Şöyle bir gel bakalım, gelin hanım yanına. Derelere tutup karışık denizde, kurban olsun bu damat, o sevdalı gözleri. Ali Beli selamı Recep Şaban Ramazan, anan kocamı gördü bir de rahmetli baba. Bunun sonu gelmiyor. Helal uşağım nerede evlenmem o zamanı, gençlik yerde gitti mi kim alır kocaman. Ali Veli selamı Recep Şaban Ramazan, anan kocamı gördü bir de rahmetli baba. Sevdalığın belası kalmasın kaybanız, sevdalığın belası kalmasın kaybanız. Gel bir horon edelim, işte horon ana, gel bir horon edelim. Ula ula ula, ula ula ula. Aşkın ile tutmuşum kenarım için için. Aşkın ile tutmuşum kenarım için. Yakalım Trabzon'u. Hadi bakalım. Serhat, sen neresiydi? Neresiydi sen memleket? Ha? Nereyi yakalım? Makedonya'yı. Yeşil gözleri, mavi gözleri, yeşil gözleri, mavi gözleri. Ula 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 ula. Bir Baya bir girişe amaskali hatoyarık. Oy Nurcanım Nurcanım kurbanım sana can. Oy Nurcanım Nurcanım kurbanım sana canım. Nerede da darıldım gel sana gel sana. Gel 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 sana küçük hanım. Nerede da darıldım gel sana gel sana. Gel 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 sana küçük hanım. Helal olsun Furkan, Muhammed. Eski damat bey, valla Furkan'a bir alkış, ulan hiç horonu çık. Hani beyaz dur beyaz dur, bana ettuğuna dur, bana ettuğuna dur. Bakışlarından belli, vallahi bu güzel. Bakışlarından belli, vallahi bu güzel. Bakışlarından belli, vallahi bu güzel. Zamanı bayağı açtık, 2 dakika, 2 dakika. Lütfen hızlı çalıyoruz. Son, son iki, son iki, son iki, 3, 4, evet. Şöyle kuvvetli bir alkış gelsin bakalım. Vallahi süperiz bu akşam. Ben de birçok gitmiş olduğum düğünlerde çok keyif almış olduğum güzel bir düğün oldu. Tekrar gelin ve damat beye ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Alkışları bir görelim bakalım. Evet. Hamza, evet Hamza da güzel isim. Emin hanımefendiye. Ben keyif aldım. Sizler keyif aldınız mı? Bir bakalım alkışları bir alkışları nerede? Şimdi ben bu Furkan'ın, Muhammed'in düğünündeydim Beylikdüzü'nde. Bu Hamza beni orada görmüş. Demiş, ha Hamza nerede? Gel bakayım yanıma ya. Gel bakalım. Damat Bey bir alkış olsun. Bizim kamera bizi gösteriyor mu? Gel.
Hamza sağ olsun, hoşuna gitti herhalde bizim sahnemiz. Biz doğalız arkadaşlar, doğalız. Evet, ve düğünde iştirak ettik. Allah hayırlı eylesin. Şöyle bir alkışla gelsin bakalım. Hamza iyi oynadın ha? Ama bu gelin hanım daha iyi horoncu geldi var. Öyle değil mi? Evet, sürmene, sürmene. <laughs> Evet. Evet, güzel bir yer teras düğün. Evet, salon kardeşim eşlik etti bize. Daha çok düğünler var. Daha çok düğünlerde görüşürüz. Bir başka düğünde, eğlencede, herhangi bir yerde, televizyon programında, dizilerde, müziklerde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a ısmarladık. Evet, alkışlıyorsun da düğün devam ediyor. Böyle çiçek çiçek atılacak değil mi? Evet, çiçek atılacak. Kameraya da bir şey söyle bizim kameraya. Evet.
Öncelikle bütün misafirler hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sizi bugün de yanımızda görmek bizim için çok özel ve güzel. Miraç Bey'e de çok teşekkür ederiz. Kemençeyi bugün öttürdü. Bütün horonu öttüren arkadaşlarıma da çok selamlar olsun. İyi ki varsınız. Her şey için teşekkür ederiz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Gerçekten iyi horoncu var. Abi ihtiyar delikanlılar. Vallahi tebrik ediyorum. Ben de keyif aldım. Saygılar. Allah'a ısmarladık.
Evet, kuvvetli alkışlar Miraç Çakmakçı'ya geliyor. Kemençe Ustadı. Alkışlarla gönderiyoruz kendisini. Güzel bir tını geliyor. Şöyle herkesi ortaya bekliyoruz. Haydi bakalım. Daha sonra after programa geçeceğiz.
Selamlar, sevgiler.
Haydi herkes ortaya.